Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali. How to Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölümde biraz aksilik yaşamıştık oyundan dolayı. Ama ben biraz üzerine uğraştım. Umarım bu sefer sıkıntı yaşamayız. Şimdi Botania görevlerine başlamıştık yavaş yavaş. Ne yapıyorduk en son? Şu arkadaşı yapacaktık. Aynen. Şimdi ben bir tane mana powder yaptım. Bakalım kaç tane yapabileceğiz. Çünkü bu hidrojenelerden biraz yapmak istiyorum. 2, 3, 4, 7 tane yaparsak olur bu iş. 5, 6, 7. Çünkü biliyorsunuz bununla ilgili bir projem var. Seviyorum bu arkadaşları. Hemen gidelim, bir güneş batıyor, uyuyalım. Uy, uçuyorduk vallahi. Şimdi bu hidrojena için bize ne gerekli? Mystical Blue, Mystical Shine. Şimdi Blue. Bu nedir? Şu. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu 4 tanesinden 8 tane verecek bize. Koyalım bir kenara. Diğer neydi? Şu mu? Aynen. Şundan da 8 tane. Koy kenara. Şöyle bir envanterimizi ayarlayalım. Şimdi 2 tane daha mana spreader var. Çok güzel. Şu arkadaşı bir yerine koyalım. Ve seed lazım bize. 6. Wheat var mı? Aynen. Bunları da bir seed'e çevirelim. Muhteşem. Şimdi al gel kovamızı. Başlıyoruz arkadaşlar üretime. Hop buraya. Şimdi bir tane mana, iki tane şundan, iki tane bundan, aha da bir tane de seed. Tamamdır. Artık tarifimizi öğrendi. Devam ediyoruz. Boş elle tıklıyoruz. Seed'imizi atıyoruz. Hop. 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 Oğlum. Saçmaladı. Şu arkadaşı da atalım. Hop.
Oğlum ne yaptın? Ah, bitmiş. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi kaç tane oldu? 4 tane oldu. Gidelim görevi de tamamlayalım. Aha da bu da 5. Şu arkadaşı bir indirelim. Şu domuzcuğu da indirelim. Şimdi şu arkadaşı dediğim gibi proje çılgın proje. Şimdi bize biraz stone lazım. Hoppa. Aha da burası boş olacak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tık tık tık. Şuraya bir mana spreader koyacağız. Aynen. Ondan sonra şuraya da bir su çekeceğiz. Şu 1. Aha da şu 2. Şu 3. Şu da 4. Şimdi ortadaki arkadaşı uçuralım. Gördüğünüz gibi sınırsız su kaynağımızı yaratmış olduk. Şimdi bizim overgrowth seedlerimiz vardı. Yani bundan 1, 2, 3, 4 tane çalalım. Şimdi ana mana kaynağı olarak bunu kullanmayı düşünüyorum. Şu 1, şu 2, şu 3, aha da şu 4. Bunların üzerindeki pasif çiçekler ölmüyor arkadaşlar. Bu bizim için bir avantaj. Hemen kontrol edelim. Bağlı, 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 bağlı. Aynen, toplamaya başladı. Gayet güzel. Hiç sıkıntımız yok orada. Şu arkadaşı da alalım. Şuraya da bir tane dikelim ki sıkıntı olmasın. Şimdi çünkü bu Daybloom'lar bir süre sonra ölecekler. Aynen. Hiç sıkıntı yok. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu görevimiz de tamamdı. End of Flame. End of Flame yapmak için Light Gray, Red, iki tane de Brown lazım. Şunu bir atalım. Arkadaş üzerim ne kadar dolu ya. Sen git. Şimdi şu arkadaşın içinde bir tane yüzüğü olması lazım. Aynen. Şimdi brown. Şu brown.
İki tane brown. Bir tane kırmızıya ihtiyacımız var. Diğeri neydi? Light gray. Şu mudur? Aynen. Hop. Şimdi iki tane brown. Bir tane light gray. Bir tane de bu arkadaş. Bir tane de seed'imizi atacağız. Göz gibi Endoflame de hazır. Bunu da şuraya bağlayalım. Sen bir dur. Sen bir orada dur. Aynen. Şimdi Endoflame'de arkadaşlar kömürle çalışıyor. Blok blok kömürle çalışıyor. Şuradan şimdi bir kömür alalım. 1, 2. 2 blokla bir deneyelim. Kömürü atıyorsunuz. Arkadaş alıyor. Fışt diye içine. Ondan mana üretmeye başlıyor. Şu petallerden de bir kurtulalım. Bu da tamamdır. Şimdi hatta bir tane daha Endoflame verdi. Gayet güzel. Onu da şuraya dikelim. Kömürü de ona sallayalım. Aynen öyle. Arkadaş bu vurmuyor mu ya? Heh. Sallamaya başladı. Sıkıntı yok. Bu da tamamdır. Şimdi başka ne istiyor bizden? Nightshades'lerden istiyor bir tane. İki tane siyah, bir tane gri, bir tane de purple. Siyah kaç tane var? Güzel. İki tane var. Şimdi bir tane purple. Şu mudur? Yok. Purple. Şu ne? Yok. Şurada bir yerde aynen. Purple. Bir tane de gri lazım bize. Yok. Bu light gri. Şu mu? Aynen. Aslında bunların hepsini petale çevirebiliriz ya. Hemen bir su çekelim. Testiden. Hop, yanlış yerden çektik.
Şunu koyalım. Şimdi iki tane siyah. Bir tane gri. Bir tane de purple. Seed'imizi de koyduk mu? Nightshade'imiz de hazır. Şimdi ben geceleri uyumakla geçirdiğim için Nightshade'leri şu anda kullanmayacağım. Onları da şuraya sallayalım. Şimdi şu petal buraya, sen buraya. Bu görevde tamam. Şimdi başka bizden ne istiyor? Şurada şöyle bir şey var. Mana tablet yapmamızı istiyor. Bunun için de bir tane Ender Eye veya Diamond. Hep buraya koşup geliyorum. Aslında orada da Zamazingo var. Şimdi şuradan bir 16 tane Ender Eye alalım. Bu lazım. Diamond alalım. 10 tane. Iron alalım. Bakalım yeterli manamız var mı bunları yapmak için. Aha da bu Ender Eye. Aha da bu Diamond. Aha da bu diğer arkadaş. Evet. Bu görevde tamam. Şimdi bunları da şöyle yapalım. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen de buraya. Bir tane Ender Eye'imizi alalım. 8 tane Living Rock. Hop. Mana tabletimiz de hazır arkadaşlar. Bir görev daha tamamlamış olduk. Ah. Mana tablet işte. Oğlum. Ya inanmıyorum ya. Yapıyorum beğenmiyor. Hop. Aynen. Living Rock alalım yine. Hiç sıkıntı yok. Şimdi mana tabletimizi de şöyle koyalım. Görevlerimize devam. Şimdi bizden ne istiyor başka? Bunlar bu tarafa doğru ilerliyor. Şuradan Better View diye bir şey var. Mana Seer Monocle. Mana Glass, Mana Steel. Hemen gidelim bir uyuyalım. Bugün böyle biraz durgunum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi biraz daha canlanalım. 3 tane bundan. Şimdi biraz glass'a ihtiyacımız var. Şöyle bir 32 tane cam alalım.
Bu arkadaşı çevirelim. Şuradan bir tane mana steel çalalım. Hop, hop, hop. Bu arkadaş da tamam. Claim reward. Mana steel'i şuraya, sen şuraya. Şimdi bunu diyor ki amulet yerine yerleştir. Aynen. Gördüğünüz gibi artık elimizde asamız olmasa bile görmemize yarıyor diye düşünüyorum ben bu alet için. Bakalım ne işe yarıyormuş. Aynen B'ye basacakmışız. Yok. Waypoint oluşturmaya çalışıyor B'ye basınca. Neyse çözeriz onu da. Devam. Önemli olan görev tamamlaması. Hoppa. Şimdi başka ne istiyor bizden? Şöyle bir şey istiyor. Daha buna var. Ben bölüm arasında gidip biraz daha wither keseyim. Bakın bunu yapabiliriz. Şimdi 1, 2. 2 tane glass. Tamamdır. Başka ne lazımdı? Bir tane mana steel. Hop hop. Şu arkadaştan yapacak. Claim reward. Aynen, bunlar da redstone sinyali yayıyor arkadaşlar. Belli bir zaman diliminde. Otomatik döndürüp geliyor. Bu da tamam. Şimdi bu neymiş? World Shaper Sextant. Living Wood, Mana Steel. Bunu da yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle 6 tane alalım. Şimdi şu iron'ları bir alalım. Biraz abarttık ama olsun. Şimdi World Shaper Sextant. Bu arkadaş ne işe yarıyormuş? Yuvarlak şekilli binalar yapmaya yarıyormuş. Hatırladım şimdi.
Şöyle gördüğünüz gibi size alanı hazırlıyor. Siz bunun için doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi size nasıl bir yuvarlak şekil yapabileceğinizi gösterdiğini iddia ediyor. Şöyle yapalım, kapatalım. Güzel. Bu da işimize yarar. Atalım fava, beklesin. Şimdi başka neyi yapabiliriz burada? Terra Steel. Terra Steel için daha var yanılmıyorsam. Aynen. Bu işi daha öğrenmemize var. Şu nedir? İşte Mana Steel Gear. 24 tane lazım bize. Kaç var? 12 var. Bu arkadaşın daha dolması lazım arkadaşlar. Biraz kol alalım. Şu arkadaşlarımızı bir gazlayalım. Ne oluyor lan? Hı. Aynen. Şimdi orada kaldık. Şimdi bunlar neymiş? Band of Aura. Gene rune'ları yapmamız gerekecek burada arkadaşlar. Bunun için de runic altara ihtiyacımız var. Hemen onu da çakalım. Şu arkadaştan yapalım onu da. Zaten varmış. Hop. Şöyle. Aha da bu da meşhur şeydeki runic altarımız. Regrowth serisinde sık sık kullandığımız. Gerçi orada tohum yaparken kullanıyorduk bol bol. Bu da tamam. Şimdi şu mana spreader'ımızı da alalım. Aha da buraya koyalım. Aynen. Bu da runic altara gazlasın. Sıkıntı yok. Hoppa. Ne vereceksin? 64 tane wood plank. Bravo ya. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi yine burada bir sürü işte Rune of Air, işte Rune of Fire. Bunları yapmamız gerekecek. Mesela yine bakalım Rune of Fire. Siz zaten bunları biliyorsunuz. Daha önce bunları yaptık. Şu runic altarın üzerine koyuyorsun bu arkadaşları. O yapıyor. Ben burada gördüğünüz tüm rünleri bölüm arasında yapacağım arkadaşlar. Böylelikle burada çok vakit kaybetmeyeceğiz. Aynen. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Botania görevlerine ilerlemeye devam ettik. Bir sonraki bölümde farklı bir şeyler yaparız. Botania'ya biraz ara veririz. Ben rünleri yapmış olurum bu arada. Ondan sonra Botania görevlerine devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.